kongremize katılan tüm derecelerimizi teşekkür okay. ederiz. Gelip burada bize destek verdiler. Tabii. Kulüplerine sahip çıktılar. Sağ olsunlar. Nasıl bir havada geçti size göre? Gayet güzeldi beraber. Yani sonuçta herkesin ortak değeri Trabzonspor. Bunların da hepsi Trabzonspor'un iyiliği için. Herhangi bir sıkıntı olmadan geçti. Gayet güzel oldu. Başkanım son iki haftada galibiyetler geldi ama Atay'da plasmada evet. <laughs> çok bir mağlubiyet oldu. 2-0'ı geçtikten Doğru. sonra 3-2'lik mağlubiyet. Neler söylemek istersiniz bu maçta? E, Trabzonspor'a yakışmayan bir mağlubiyet oldu. Öyle olmaması gerekirdi. Bundan sonrası, bundan sonrasında olmaması için ne gerekiyor? Sonu yapmamız lazım. Bunları konuşuyoruz. Teknik direktör evet bir ile görüştünüz mü bu maçın ardından? Her zaman görüşüyoruz. Ee, birazdan yine görüşeceğiz. Normal olan görüşmeler bunlar. Yani o da sonuçta böyle olmasını istemez. Herkes Trabzonspor'un daha iyi olmasını istiyor. Kendisi de öyle. Eee İnşallah buna benzer sonuçlar yaşamayacağız bundan sonra. Başkanım Türkiye Futbol Federasyonu lige olan ilgiyi artırmak için pilav sistemi getirilebileceğine dair açıklamalarda bulundu. Evet. Bu konuda sizde bir görüş alındı mı şu ana kadar veya olsa bunu, bakış açınız ne olur acaba? Bunu yani şöyle e, bu çok yeni bir konu. Hı hı. Birincisi hani kulübün gelirinin arttırılması için bu tür konuşmalar daha önce olmuştu. Ama başkanımız bunu ilk defa dinlendirdi. E, kendisi herhalde bizleri de çağıracaktır. Bu konuları detaylı konuşacağız. Artısın eksiksiz o zaman daha açık konuşabiliriz. Yani şu anda çok sıcak bir konu. Ee, ne olduğunu tam olarak anlamadan bir yorum yapmam yanlış olur. Onları öğrendikten sonra daha sonra yorumlarız Teşekkürler. beraber. Teşekkürler. İşte kolay gelsin arkadaş. Çok sağ olun. Sağ olun.